Bakıyoruz örneğimize. Diyor ki bir işçi bir işi altı günde, aynı işi başka bir işçi sekiz günde yapıyor. Birlikte bu işi kaç günde yaparlar? Hemen tablo gibi yazın. O zaman rahat olur. Şimdi birinci işçi nedir? Bir işi altı günde yaparmış. Ne demiştik? İşçi problemlerin temelinde bire indirgemek var. O zaman size işlem rahatlığı sağlar. Birinci işçi bir işi tamamını altı günde yapıyorsa bir günde ne kadarını yapacaktır? bir bölü altısını yapacaktır. Yani altıda birini yapacaktır. İkinci işçi kaç günde yapıyormuş? E, sekiz günde. İkinci işçi sekiz günde yaparsa bir günde ne yapar? sekizde birini. bir bölü sekizini yapar. İkisi birlikte işe başladıklarında bir ve ikinci işçi birlikte, bunu soruyor zaten kaç günde yaparlar diye. Bir ve ikinci işçi birlikte bu işi x günde yaparlar. Ne dedik? Bunda da bire indirgiyoruz. Bir günde ne kadarını yaparlar? bir bölü x'ini yaparlar. O halde neydi genel halimiz? Şurada arada çizgi koyduk. Dedik ki birincinin yaptığı neydi? bir bölü a. İkincinin yaptığı bir bölü b eşittir. Birlikte yaptıkları bir bölü x'e eşittir dedik. O halde diyoruz ki bir bölü x birlikte yaptıkları birincinin bir günde yaptığı bir bölü altı, ikincinin bir günde yaptığı bir bölü sekiz kaç yapıyor? Payda eşitlersek eğer ne yapacak? bir bölü x eşittir. yirmi dörtte birleşirler. dört ile bunu, üç ile de sekizi genişletiriz. dört kere bir dört artı üç kere bir üç. Paydaları nedir? yirmi dört. İçler dışlar çarpımı yaparız. Nereye gelecek soru? bir bölü x yedi bölü yirmi dört. yirmi dört <laughs> x eşittir. İçler dışlar çarpımı yapınca x eşittir yirmi dört bölü yedi günde bitirirlermiş birlikte yaptıklarında.